Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Şu anda hemen Ulu Cami'nin Uludağ tarafında, Ulu Cami kadar büyük olmasa da epeyce büyük bir caminin önündeyim. Burası Gazi Orhan Bey Camisi. Orhan Külliyesi'nin merkez yapısı olan cami Orhan Bey tarafından bin üç yüz otuz dokuz yılında yaptırılmış. Bursa'nın fethinden sonra sur dışında yaptırılan ilk yapıdır. Erken Osmanlı dönemi mimarisinin en önemli tasarımlarından olan yapı Bursa'daki ters T planlı taphaneli, zaviyeli ilk camidir. Yapının son cemaat yeri yan cephelerinde Bizans dönemine ait sütun başlıkları yer almaktadır. Bir söylenceye göre bugün UNESCO somut olmayan kültürel miras listesinde yer alan Hacivat Karagöz Göz Orhan Külliyesi inşasına çalışan ustalardır. Yapı iki bin on dört yılında UNESCO Dünya Mirası olarak ilan edilen alan içerisinde yer almaktadır. Evet, Orhan Külliyesi son cemaat yeri beş kubbeden oluşuyor. altı sütun kesme, muntazam kesme taş sütunlardan oluşan sütunlar üzerinde. Caminin ana mekanı kesme taş ve tuğla, üç sıra tuğla, bir sıra kesme taş olarak inşa edilmiş. Pardon, buradaki hanın ismi ne? Şu han. Şu.
Ben de yabancıyım.
Size mi? Teşekkür ederim. Evet. Hemen girişte sağda burada imam odası var. İmam odasının hemen karşısında müezzin odası. Evet, cami ters T şeklinde. T'nin bir kolu bu tarafa geliyor, bir kolu bu tarafa gidiyor ama bu tarafı kütüphaneyle kapatılmış. Sanırım arka tarafı bayanlar bayanlar bölümü. Arka tarafı bayanlar bölümü olarak ayrılmış. Her bölümün üzerine kubbesi var. Dört bölüm, dört kubbe aynı. Yeşil Cami'deki gibi. Bulunduğumuz bölümden yüksekçe ana mekan var. Mihrabı yine gayet gösterişli bir mihrabı var.
Evet, en, en büyük kubbeli cami Emir Sultan Camisi'ydi. Bunlardan kubbe sayısı fazla ama büyüklük olarak Emir Sultan'dan biraz küçük. Evet, Gazi Orhan Bey Camisi döneminde külliye olarak inşa edilmiş ama bugün bu külliyeden ee, kalan bu ana bölüm cami kalmış. Evet, Gazi Orhan Bey Camisi'nin hemen kuzey tarafında hiç de küçük olmayan gayet büyük bir kubbeli ahşap şadırvan var. Hemen yine avluda göstermezsem olmaz bir anıt çınar ağacı mevcut. Minareleri, minaresi tuğla. Evet, Gazi Orhan Bey Camisi'nden hoşça kalın.